Arkadaşınız sana.
Mert merhaba, günaydın, merhaba sevgili çocuklar.
Ve bir de arkadaşlar bu oyunu size anlatayım mı? Bak kız birisi oyunsa bu yengi seçiyor, tamam mı? Erkek birisi oyunsa bunu seçiyor. Ben bunu, ben maviyi seçtim ama.
Evet, şimdi bakın çocuklar, sevgili fındık abiler ve ablalar.
Ama bu dedik ya.
Bak, Mert'in balonlarını görüyor musunuz?
Arkadaşlar
Pembe ve ne var?
mavi.
Mavi var. Bu bir balon. Biz balonlarımızı şişireceğiz ve oyunlar oynayacağız.
Bir de arkadaşlar o bir de bir de arkadaşlar Kuzey abimin o Harry, Harry Potter asasından kayma o bayon.
Öyle mi?
Evet.
Bunlar eskiden kalmaymış. Aman Mert ne fark eder? Önemli olan balon olması. Siyahı şuraya bırakalım. Şöyle trolün yanına bırakalım. Bakın ne kadar tatlı.
Anne çekilir misin?
Pati çünkü balonları çok seviyor değil mi Mert?
Evet arkadaşlar. Bayon sisi anne, bayon sisi anne.
Balon şişireceğiz ve balonlar burada. Bakın renkli renkli balonlar var.
Ben şişireceğim. Arkadaşlar ben bunları şişirmeyi bilmiyorum.
Ben sana yardım edebilirim. Turuncudan başlayalım mı?
Tamam anne. Evet.
Aa, turuncu ne kadar güzel.
Turuncu da kızı, turuncu da iyi.
Mert sana bir şey söyleyeyim mi? Cadılar Bayramı'ndan kalma. Bak bak Halloween şeyi, balonu. Şimdi bunu şişiriyoruz ve tabii ki aşağıda Mert'in ayaklarının altında gördüğünüz şu köpekçikten uzak tutuyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu köpekçik bu balonları çok seviyor ve gördüğünüz gibi canlı canlı görüyorsunuz çocuklar.
Evet.
Balonlara bayılan bir köpüş var ve biz hemen bunu şişiriyoruz. O köpüşü bu zevkten mahrum etmiyoruz. Yaşasın. Ah yoruldum. Bakın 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 bakın. Halloween balonlarından bir taneyi ne yaptık Mert? Şişirdik.
Evet.
Anne şişirmeye devam ediyor.
Tabii ki Spider-Man kostümümü katlanıyorum.
Oo, evet. Bak ne kadar güzel oldu. Evet, turuncu şişti bile çocuklar.
Oley! Oley! Hem Cadılar Bayramı hem de siyah! Oley!
Evet, bakın bu çocuklar bu balonlar için tartışıyorlar.
Diğer bayram.
Evet çocuklar, balonlar şişti.
Arkadaşlar bunu şişireyim misin?
Bunu birazdan şişirelim olur mu Mert?
Tamam arkadaşlar.
Bakın görüyor musunuz?
Ben burada birazcık oynayacağım.
Hollywood balonları, Cadılar Bayramı.
Ben burada birazcık oynayacağım.
Bak burada çok güzel minik minik sevimli ayaklar. Gördüğünüz gibi şahane balonlar var. Happy birthday yazıyor. İyi ki doğdun Mert yazıyor. Gördünüz mü? Şimdi Mert gözünü kapatacak ve balonları bulmaya çalışacak patiyle. Yaşasın. Şimdi gözünü kapatıyorsun Mert.
Hı.
Ya Mert'in maskesi ne kadar tatlı. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bu doğum günündeki bir maske.
Kral Şakir göz bandı. Hadi, hadi kapatalım. Tut bakalım. Bir tarafından sen, öbür kulağına da sen geçir. Şimdi yukarı kaldırıyoruz ve körebe başlıyor. Bir bakalım sana. Görüyor musun? Bakalım bu kaç Mert?
E otuz.
Tamam, göremiyorsan. Şimdi yerdeki balonları evet buluyorsun. Gözünü açmadan eğiliyorsun. Tek tek buluyorsun ve onu yatağının üstüne koyuyorsun. İlk balon bulundu. Ah! <laughs> İkincisi de bulundu. Gözünü hiç açmıyorsun. Aa, eliyle koymuş gibi buldu bu çocuk. Hayır, gözümüzü açmıyoruz. Onu da buldu. Aa, bütün balonlar, bütün balonlar bulundu. Son dört balon ve son otuz saniyen. Dakikayı başlatmıştım. Bakalım diğerlerini bulabilecek misin? Aa Mert, nasıl görüyorsun? Görüyor musun yoksa? Kapat Mert. Hayır, hayır, mısıkçılık yapamazsın.
Anne.
İzin vermiyorum Mert, kapat.
Anne. Anne yani.
Evet, dakikan dolmak üzere. Son on saniyen, kapatıyorsun. Aa, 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 kapatıyorsun.
Nerede?
Kapatıyorsun. Ama şike var burada Mert. Son balonu da sen kapatır mısın küsünü? Hayır ama olmadı. Arkadaşlar kapat gözünü. Son balonu birazcık zor bir yere koydum. Acaba Mert bulabilecek mi? Evet, gördüğünüz gibi Mert balonu bulamadı. Evet, görüyorsunuz hala gözleri kapalı. Bakayım Mert sana. Bir bize bak. Bakıyor gibi yap. Biraz daha indirelim. Şimdi arıyorsun. Son beş saniyen Mert. Mert bulan, kapat ama.
Nerede?
Kapat ama. Ama kapat Mert.
Nerede ama?
Ama. Mert. Evet Mert. Bakalım tek bir yer kaldı. Bulabi açmıyorsun Mert. Açmıyor. Buldu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yaşasın.
Buydum, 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 buydum.
Evet, bütün balonları buldun. Aferin sana. Bir dondurmayı hak ettin.
Oley!
Yaşasın. Hadi bakalım.
Balonları bulduğumuza göre dondurma zamanı çocuklar. Koşalım ve dondurmaları alalım. Hadi bakalım. Bak nasıl heyecanlandı. Evet. Bakalım mı dondurma var mı acaba? Oo, Mert bunu almayı hak ettin. Yaşasın, yaşasın. Ay, ay, dondurma zamanı.
Yoruldum arkadaşlar.
Çok mu yoruldun? Dondurmayı bulmak için bütün balonları arayan, tarayan, marayan. Burada bir örümcek adam ve kardeşi var. Bunlar bunu hak ettiler. Ama tabii ki Pati'ye dondurma yok. O balonları çok seviyor. O balonları çok seviyor. Ne güzel de oynuyor. Evet. Sizi çok seviyoruz sevgili çocuklar. Kapanışı Pati'yle yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hayır ben de yapın. Bye bye.
Bay bay. Bay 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 bay.
Bye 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 bye.
<laughs> Sizi seviyoruz.